Okunmayacağını bile bile. Köşeli parantez. Öyle işler gelir ki başınıza, pamuk ipliğine bağlı yaşamda birkaç tane kör düğüm ile karşı karşıya kalırsınız. Çözülmemek üzere yapılan, kesilmedikçe çözülemeyen ilmiksiz düğümler sizi boğacak kadar sıkı atılmıştır. Hangisinden başlasam diye düşünürsünüz. Uzunca bir ipliği özensiz bir şekilde bir köşeye atarsanız, düğüm düğüm olur, başa çıkılmaz bir hal alır. Siz de kaldırıp atarsınız. Düğüm düğüm olmuş hayatınızda, düğümleri açmak için sabrı olan ve sana yardımcı olacak insanları da bulamazsınız. Bu çözümsüz dertlerin bazılarından vazgeçtiğiniz olur. Pek de önemsemezsiniz. Yapılacak tek iş ise size nefes almanızı sağlayacak, boğazınıza atılmış düğümleri bir an önce çözmek olmalıdır. Düğümleri atanlara bu aşamada acımasız gaddar cellat derler. Sana da kurban. Nurettin Ambaroglu. Eğitimci yazar.
Senden gayrı hayalim yok, düşüm kalmadı. Seni düşünmekten başka işim kalmadı. Ne yazım var ne baharım, kışım kalmadı. Sen gayem, sen sebebimsin, arşa yükselen sesimsin, son nefesimsin.